Dostlar selamlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba. Öncelikle bugünkü konumuz arkadaşlar maliyetsiz, yani düşük maliyete neredeyse sıfır sıfır liraya bir kafes yapacağız. Bunları da manavdan aldık. Ben manavdan tanesini bir liraya aldım. Bunlar güzelce temizlenecek. Sirkeli suyla silinecek. Öncelikle arkadaşlar buradaki çıkıntıyı keseceğim. Kafesi tamamen düzleyeceğim. Bizim en iyi noktamız şu tarafının alt kısmının delikli olması. E delikli olunca da ne oluyor? Hayvanın gübresi aşağı düşüyor. Keseceğim şimdi. Ayaklarını örnek veriyorum. Bir beş santim on santim bırakacağım. Bir nevi altına da tepsi koymuş olurum bu şekilde. Ee, hem temizlemesi kolay olur hem de görseli güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi dört bir yanını temizledik arkadaşlar. Ee, testeremiz ağır geldi. Demir testeresini kullandım. Arkadaşlar şimdi de e, etrafını e, dediğim gibi sıcak demirle geziyorum. Şöyle kopuyor. Ondan sonra bu kalan parçayı diğerinin açık olan kısmına yapıştıracağım. Şu boru geçişlerinden arkadaşlar. Bir tarafı incelteceğim. Bir tarafın ağzını açacağım. Yapıştıracağım. Bu şekilde hem aşağısı hem de e, yukarı kısmı kapalı olacak. Zaten yapıştırdığım zaman daha iyi anlaşılacak. Arkadaşlar ayırma işlemimiz de bitti. Şu gördüğünüz e, kasa hem üstten hem alttan kapanacak. Arkadaşlar şimdi geçirme işlemi tamamlandı. Şu an için şöyle ters çevireyim. Şu an için görünüş böyle arkadaşlar. Hiç sıfır paraya bir saatte yaptım. Güzel güzel arkadaşlar. Yani Cumka'ya alacak parası <laughs> bizim gibi yapabiliriz arkadaşlar.
<laughs> Benim gibi yap.
Veya çok para vermek istemeyen arkadaşlar varsa böyle güzel.
Duygusal.
Hemen iki dakikada şimdi altına tepsi. Bakın böyle tepsi yapacağım. Böyle güzel bir tane tepsi yaptım mı olay bitiyor. Hadi şimdi kapısını yapalım.
Ya beş tane on tane bıldırcını olan insan için ideal yani.
Bence de.
O kadar parayı verip de kafes alması doğru değil yani. Yazık.
Dur baba orayı kesme. Sen öyle tamamen çıkaracak mısın?
Kes, kapı olacak, daha nasıl olacak?
Ha ben dedim ki bir taraf askıda kalsın.
Yanlış kesmişsin.
Yo.
Burayı ortalayacaktın. Bura olacak.
E, ben kesmedim ki kral.
E başlamıştın ama.
<laughs> Sen kestin. Heh.
Ya,
Böyle kaldırma, kaldırmadan, kuşları rahatsız etmeden nasıl temizleyebiliriz? Öyle mi yapalım diyorsun?
ya sağa sola pislik taşımasın. Bunu böyle yaparsın.
Evet. Böyle arkadaşlar. Şöyle.
Şunu da şöyle sevirsin. Anladın mı?
He, bak o çok çok mantıklı oldu baba. Şu şekilde. Şimdi yemlik suluklarını koyalım baba. Yemliğimiz burada.
Yemliğimi böyle sağ köşeye koydum.
altı yedi tane bıldırcına burada bakılabilir.
E, altı yedi tane olmasa da beş tane kesin böyle bakabilirsin.
beş tane. Hani diyorlar ya kafes nasıl olsun, kafes nasıl.
Heh.
İşte aha, al sana
Aynen böyle. Şimdi yemliğini de koyayım. Hatta yem koyayım mı baba?
Yok.
Şöyle göstermek amacıyla da koyayım. Tamam.
Al sana cumuka kafes.
Al sana Cumuka'nın tek katlı kafesi.
Abici, mini.
Mini hobici kafesi. Şimdi de kuş koyayım baba.
Bu ondan büyük. Yok, kuş koyma.
Bu ondan geniş oldu. Çim mi koyayım?
Yok, içinde koyma.
Yumurtlamayan göz. Aa, şu yavrulardan koyayım mesela. Gelin bakayım. Yavru yavru dedim maşallah bunlar da büyüdü ya. Gelin. Şimdi bunların gübresi arkadaşlar hayvanlar. Şu sarı var, bir tane sarıyı koyayım. Bunun rengi hoşuma gidiyor. Şöyle de bunu da koydum. Bakın arkadaşlar böyle.
kırk günlük kuş.
kırk günlük kuşlar bunlar da. Gübresi mübresi aşağı düşecek. Buradan örnek veriyorum çıktığı zaman alacaksınız arkadaşlar.
Ya bu kadar olur ya. Bu yeterli.
Böyle sıfır maliyeti bir kafes yapabilirsiniz.
Balkonunda bakabilir.
Bak mesela iki tane koydum baba. Bir tane daha koyayım.
Beş tane çok rahat alır.
Ona bakacağım ben de. Hem farklı cinsler koyayım. Hem de bakayım kaç tane kuş alabilecek kafes.
Beş tane çok rahat alır altı tane.
Şu üç oldu.
Çok rahat. Ya bir de şimdi bak şimdi evlat yemi dışarıda koyabilirsin biliyor musun?
Şöyle üç tane koyunca nasıl oluyor? dört tane koyunca nasıl oluyor göstereyim. Değil mi? Böyle Cumuka'nınki gibi göz yapıp yemi dışarıda koyabilir.
Aha.
Ya aslında ben bu videoyu çekerken de söyledim baba.
Yapılabilirliğini görsün arkadaşlar yani.
Aynen. Yani
Mesela şu yemliği ortadan bağlayıp şuradan seviyede verebilir.
değil mi?
Hı hı.
Ya her şey yapabilirsin, yeter ki yapmak iste.
Oynayabilir yani üzerinde.
Hatta iki tane daha koyayım baba. Abi bu kadar yerde ne kadar kuş beslenir diyenler var. Bakın arkadaşlar ne kadar beslenirmiş. Gelin görün. Bence şu an iyi. Hatta bir tane daha koyabilirim he.
Beş tane çok ideal.
Çok ideal oldu değil mi?
Hı hı.
Bu.
Pislik tutmaz.
Bak pislik aşağı düşecek.
Görseli güzel.
Ayaklara yirmi beş santim bir karış arkadaşlar. Ayak verdim. Ee, yukarı tek plastik kafesin altına kesme yaptım. Bunu da telle birleştirdim. Dört bir yanında teller var.
Bu kasayı herkes her yerde bulabiliyor.
Bildiğiniz manav kasası.
Hı hı.
Ama kullanışlı oldu mu? Oldu bence. Bakılabilir baba.
Oğlum salmadan falan iyi.
Salmadan iyi mi?
Hı hı.
Plastik zaten kendi e, süzgeçleri var. O gübreyi aşağı düşürecek.
Telin üstüne, metalın üstüne koymaktansa böyle daha mantıklı.
Değil mi?
Mesela geçen arkadaş aramış, diyor ki kuşun ayağı şişti diyor. Telin üstünde mi dedim, evet diyor. Yani beş altı ayda tel hayvana metal mantar yapıyor.
Evet.
Oksit yani.
Bu şekilde kuşlarımıza bakabilir. Mesela bakın gübresini hemen yaptı. Onlar bir iki tane ayak darbesiyle aşağı düşecek arkadaşlar.
Kendileri de temizliyor.
Hı hı. Hem hayvan kendi gübresiyle buluşmamış olacak.
Ya bir kuruş para harcamadan ancak bu kadar olur.
Yok, sıfır maliyet. Bak nasıl mutlu hayvan, görüyor musun? Bir tane daha koyayım, beş diyelim. Hani dört artı bir takım diyoruz ya.
Beş yeter yeter. Çok yeter.
Bence beş tamamen yeterli. Dur kızım dur. Dur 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 dur. Aferin sana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört artı bir Çumuka bıldırcın kafes.
İki üç tane bak. Ee, ye, yemli sulu içinden çıkarırsan yani on tane hayvan çok rahat alır.
Çin'le besleyebilirsin bunda. Değil mi?
Hı hı.
Veya şey oldu arkadaşlar, örnek veriyorum. Ee, kafes, kafesleriniz var bizimkiler gibi. Kavga eden yaramaz kuşu buraya alabilirsin.
Revir.
Burayı revir olarak kullanabilirsin.
Bak iki tane çok güzel keklik olur.
Mesela takım keklik koyabilirsin, çin koyabilirsin. Ya size göstermek için, size yardımcı olmak için yapmış olduğumuz bir kafes. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sıfır maliyet arkadaşlar. Şunun tanesini ben bir liraya aldım. O da size göstermek için. Normalde belki siz para bile vermezsiniz yani.
Hep çöp atıyorlar oğlum.
Ha, çöpün yanında, sağda solda. Bakın gübresi buraya düştü. Göstermek istediğim buydu arkadaşlar. Bakın o, o da düşecek. Mesela şuradaki gübre de düşecek. Yani bu gübre buradan aşağı düşecek. Hatta bakın düştü. Nasıl söylememle düşmesi uygulama ve göstermeyle beraber oldu.
Şimdi oğlum, bıldırcının gübresi bir an önce kendiyle uzaklaşmalı. Bu hayvanın gübresi, dışkısı çok asitli. Ne kadar uzak olursa hayvan o kadar sağlıklı olur.
Buna eğim bile verebilirsiniz arkadaşlar. Göz yapıp yumurta, yani her şey yapılır babaya. Yeter ki yapmak iste.
Ya şu haline de yeterli. O kadar da kurcalamak doğru değil yani.
O zaman şey olur. Şuraya depo koyarsın hatta full otomatik suluk sistemli de yaparsın.
Hı hı.
Ya bu tamamen sizin elinizde arkadaşlar. Nasıl yapmak istiyorsanız.
Yani üzerinde istediği, hayal ettiği plan uygulayabilir.
Aynen öyle. Buraya da kuşlarımı koyacağım. Burada yumurtlayacaklar. Yumurta toplama videoları çekeceğim arkadaşlar. Burası da onlar için çok güzel bir salma olacak inşallah. Kafesin yukarıdan ve dıştan, arkadan, sağdan görünümü de bu şekilde.
Oğlum bir saatte, yarım saatte yaptınız. Ne maliyet oldu, ne masraf oldu.
He. Yarım saatte, bir saatte yaptım arkadaşlar.
Demek ki insan isterse yapıyor yani. Bu yeterli. Ben hobici olsam süper.
Evet. Bunu büyütebilirsin.
Hayvanlar hiç yadırgamadı. Farkında mısın?
Aynen. Çünkü geldiği sistem de aynı. Geldiği sistem de aynı.
Bu ondan güzel.
Canım biz de o kadar abartmayalım. <laughs> Baba bıldırcın yumurtası içsin. Bunlar da yumurta saati geldi. Yavaş yavaş atmaya başlamışlar hatta. Bu saatlere doğru yumurtluyorlar arkadaşlar. Ekleyeceğim bir şey var mı baba?
Selam olsun.
Babamın selamı var arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Durum bu şekilde. Umarım beğenmiştirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. En azından yapım projesini ee, nasıl kendi fikirlerinizle harmanlayarak güzel bir şey çıkarabilirsiniz. En azından bunu da göstermek istedik. Sıfır maliyete bıldırcın kafesi.